Hoş geldiniz tekrar Ateş Gülsoy.
Hoş buldum.
İstiyorsan dışarıda yemek yiyelim, üstüme bir şeyler alayım. Dün geceden borçlusun bunu bence.
Ben önce güzel güzel özrümü dileyim. Ondan sonrasına bakarız.
Sizinkiler bahçede.
Biz başka yere geçeriz. Olur mu?
Hay hay. O zaman kendime kahve yapacaktım. Beraber mutfağa geçelim.
Hı hı.
<laughs> Ömer abi. Sen var ya sen. Sen böyle güzel şeyler söyleyeceksen her gün gel, her gün sana kapım açık. Vallahi şeref verirsin.
Estağfurullah. Ee, daha ölmedik be vuralım.
Olur mu öyle şey be abi? Ölmek neymiş? Sende daha çok iş var, çok.
Hay yaşa. Yalnız bir tek şartım var.
Söyle abi.
İllegal işlere karışmayacak çocuklar.
Hay hay abi. Sen dedin ya, ateşi birlikte alt edelim diye. Ben senin her şartına kabulüm.
Anlaştık.
Özrünüz kabul edildi Ateş Bey. Dün gitmenin sebebi karınla ilgiliydi değil mi?
Hı hı.
Feraye ile mutlu olduğunuza emin misiniz Ateş?
Değilim.
Neden o zaman hala devam ediyorsunuz? Ateş bak, ben seni az çok tanıdım. Ve çok iyi biliyorum ki senin içinde çok daha sevecen, çok sıcak biri var. Ama bunu bir türlü ortaya çıkartamıyorsun. Neden?
Kara bulutların dağılması için önce sağlam bir fırtına kopması gerekiyordur belki de. Kim bilir?
<laughs> Görüyor musun nasıl sabırsızlanıyor? Paranın kokusunu aldı tabii. <laughs>
Yalnız çok iyi akıl etmişsin abi.
Değil mi?
Seninkiyle benimkine ortak şirket açma fikri müthiş.
Ya müşteri ise senin benim eşim dostum. Paraysa bizim paramız. Görelim bakalım. İşleri azalmaya başlayınca ne yapacak o Ateş Efendi? Göreceğiz.
Dede biz müsaade mi istesek artık? Hani bir baş başa da konuşalım.
Oğlum biraz sabırlı ol. Daha imzalar atacaksınız. Ee, Bade kızımız nerede kaldı?
Ömer abi,
Hı?
şimdi sana çok güzel bir sürprizim var.
Vallahi senden korkulur. Belli ki bugün güzel bir gün olacak. Nedir?
Oraya bak. İşte torununun yeni ortağı.
Kahven hazır.
Teşekkür ederim.
Ne haber ortak?
Evrakı getirin.
Bora, geçmiş olsun evladım. Maşallah sapasağlam dönmüşsün.
Efendim vallahi dualarınız sayesinde. Çok sağ olun.
Okan, telaşlanacak bir şey yok oğlum. Sen kalkarsın bu işin altından. Deden var senin yanında ya. Her zaman yanındayım oğlum. Bildiğim her şeyi öğreteceğim sana. Merak etme.
Evet, o zaman başlayalım. Hayırlısı.
Hayırlısı inşallah.
Babanlar ne yapıyor bahçede, haberin var mı?
Kardeşlerimize şirket açacaklarmış dedenle.
Şirket. Ve sen bana bunu söylemedin öyle mi?
Ateş, benim çok yeni haberim oldu ve bu durumdan hiç hoşnut değilim. Ateş dur.
Abi.
İndirin silahları.
Bora! Dur, dur yapma.
Bora dur. Bora dur.
İşlerini böyle çözmeyi babandan mı öğrendin lan?
Vallahi bence gayet makul çözümler bunlar.
O silahı çıkarttıysan sıkacaksın oğlum.
Ateş!
Bora, Bora Allah aşkına yapma dur. Lütfen yapma.
Hadi. Hadi. Sık. Sık. Şş. Sıksana lan. Lan sık!
Ver şu silahı. Ver şunu.
Ne oldu lan? Arkamdan ne iş çevirdiğiniz umurumda bile değil. Ama pis işlerinize kardeşimi bulaştıramayacaksınız. Okan, hadi oğlum.
Abi dedem illegal işler olmayacak demişti.
Hep aynı oyun değil mi? Hep aynı oyun dede.
Ateş! Ateş!
Hadi oğlum, gel. Kusura bakma madem.
Ateş Gülsoy! Ben Bora Bakırcı. Çok memnun oldum.